Bahsedeceğim, tamam mı? Cartilago thyroidea. Cartilago thyroidea, lamina dextra, lamina sinistra, lamina dextra ve sinistra ön taraftaki lamina birleşiyor. Prominentia laryngea tam birleştiği yer prominentia laryngea. Üst tarafta çentik var. Üst taraftakine incisura thyroidea superior ismini veriyoruz. Alt tarafta çok belirgin değil ama alt tarafta da incisura thyroidea inferior adını verdiğimiz bir çentik var. Yan tarafta linea obliqua ismini verdiğimiz bir hat var. Üst tarafta tuberculum thyroidea superior, alt tarafta da tuberculum thyroidea inferior var. Yani iki linea obliqua arasındaki tüberkülümler altta ve üstte bulunuyor. Tiroid kıkırdağının arka tarafında boynuzlu çıkıntılar var. Üst tarafına cornu superius, alt tarafındaki çıkıntıya cornu inferius ismini veriyoruz. Şuradaki ligamente tamamen ligamentum thyrohyoideum laterale deniyor. Ligamentum thyrohyoideum laterale. Gördüğünüz kıkırdak cartilago triticea ya da cartilago sesamoid, sesamoid kıkırdak ya da triticea olarak isimlendiriliyor. Söylenmedi mi? Önemli değil. Buradaki membran, membrana thyrohyoidea, membrana thyrohyoidea. Ortada yine ligament yapısı olacak. Eğer orta olursa ligamentum thyrohyoideum medialum ismini alıyor. Orada da ligament yapısında bulunuyor. Başka ne diyebiliriz burada? Şuradaki eklem tiroid kıkırdağın cornu inferius ile krikoid kıkırdak arasında eklem var. Artikülasyon şu bölge artikülasyon cricotiroidea, artikülasyon cricotiroidea olarak isimlendiriliyor. Altta gördüğünüz kıkırdak cartilago cricoidea. Cartilago cricoidea'nın ön tarafı arcus şeklinde, arka tarafı taşlı yüzüğe benzetiliyor. Önü arcus cartilagines cricoidea, arkası lamina cartilagines cricoidea olarak isimlendirilir. Krikoid kıkırdakla tiroid kıkırdak arasındaki eğer tam ortada işaretleme yapılırsa ligament vardır. Ligamentum cricotiroidea ismi verilir. Yan taraftaki yapılar conus elasticus olarak isimlendirilir. Krikoid kıkırdakla ilk trakea halkası arasındaki ligament ligamentum cricotracheale olarak isimlendirilir. Her trakea halkası arasındaki ligament ligamentum annulare olarak isimlendirilir. Trakea halkaları U harfi şeklindedir. Arkası bir membranla kapatılmıştır. Paries membranaceus adı verilir. Hocam sınava baş. Arka taraftan baktığımızda şunu da söyleyelim. Şu cartilago epiglottica yine tek kıkırdaklardan sap kısmına petiolus epiglottidis adı verilir. Bunlar tek kıkırdaklar, çift kıkırdaklar cartilago arytenoidealar, arytenoid kıkırdakların üzerindekiler cartilago corniculata olarak isimlendirilir. Arytenoid kıkırdakların iki çıkıntısı vardır. Dışa bakan ve kasların tutunduğu çıkıntı processus muscularis'tir. İçe bakan, şöyle alalım. İçe bakan ve sivri olan çıkıntı processus vocalis'tir. Üç tane yüzü vardır. Birbirlerine bakan yüzleri facies medialis.
Processus muscularis'in bulunduğu yüz facies posterior. Bir de çukurların bulunduğu yüz facies anterolateralis'tir. Tabanı vardır. Basis cartilagines arytenoidea. Tepesi vardır. Apex cartilagines cricoidea. Facies anterolateralis yüzünde bir çıkıntı vardır. Şu bölgeye crista arcuata adı verilir. Crista arcuata'nın üzeri fovea triangularis, alt tarafı fovea oblonga olarak isimlendirilir. Başka ne var burada? Kaslarına bakalım. Ön tarafta gördüğünüz kas musculus cricotiroideus. Musculus cricotiroideus'tur. İki bölümü vardır. Pars recta ve pars obliqua. Pars obliqua lateralde olandır. Pars recta daha içte medialde olandır ve kas liflerine göre bölümler isimlendirilir. Şurada gördüğünüz, burada var mı? Burada yok. Tiroid kıkırdakla hyoid kemik arasındaki kas musculus thyrohyoideus'tur. Musculus thyrohyoideus. Yine gördüğünüz deminki söylediğimin aynısı musculus cricotiroideus ya da musculus anticus'tur bu kasın bir diğer ismi. Larynx'in arkasından baktığımda krikoid kıkırdakla arytenoid kıkırdak arasında uzanan bir kas vardır. Musculus cricoarytenoideus posterior. Musculus cricoarytenoideus posterior ya da musculus posticus'tur. İki arytenoid kıkırdak arasında uzanan musculus arytenoideus'tur. Oblik olarak seyredenleri ve transvers olarak seyreden lifleri vardır. Oblik olarak seyredenler musculus arytenoideus transversa, obliquus, transvers olarak seyredenleri de musculus arytenoideus transvers olarak isimlendirilir. Transvers olana transvers, oblik olana oblik diyorsunuz. Başka bir şey yok. Başka ne var? Şu yine paries membranaceus olarak isimlendirilir. Dil kökü ile epiglot kıkırdak arasında plikalar vardır. Mukoza kıvrımları vardır. Ortadakine plica glossoepiglottica mediana diyorsunuz. Şuna plica glossoepiglottica mediana. Yan taraftakilere plica glossoepiglottica lateralis ismi verilir. Ortada vadi şeklinde çukurcuklar vardır. Bunlara da vallecula epiglottica denir. Şunlar vallecula epiglottica'dır. Larynx ile pharynx arasında bir çıkmaz vardır. Şurası recessus piriformis olarak isimlendirilir. Epiglot kıkırdakla arytenoid arasında uzanan plikaya plica aryepiglottica ismi verilir. Plica aryepiglottica. Cuneiform kıkırdaklar bulunursa burada bu plikanın içerisinde bulunur. Canım. Açtığımız zaman ya da şöyle yapalım. Larynx'in giriş kısmına aditus laryngis denir. Aditus laryngis. Aditus laryngis'ten ilerlediğimizde vestibulum laryngis'e geliriz.
Şu bölge vestibulum laryngis'tir. Vestibulum laryngis'ten sonra ventriculus laryngis vardır. Ventriculus laryngis'in altı da cavitas infraglottica'dır. Bu larynx boşluğunu bölümlere ayırıyoruz. Üst taraf vestibulum laryngis, iki plika arasındaki larynx bölümü ventriculus laryngis, ventriculus laryngis'in altı ya da plica vocale'nin altı cavitas infraglottica olarak isimlendirilir. Üst taraftaki plika, plica vestibulare, alt taraftaki plika da plica vocale'dir. Başka ne diyebiliriz? Şu gördüğünüz yapı glandula thyroidea, tiroid bezi. C6 ile T4 arasında trakea uzanır. T4'e geldiğimizde bifurcatio trachea ismini verdiğimiz çatallanma bölgesi vardır. İki tane dala ayrılır. Sağa giden bronchus principalis dexter, sola giden bronchus principalis sinister olarak ayrılır. Başka burada herhalde söyleyeceğim.